Hardware Plus'tan herkese merhaba, ben Eren İmdat. Uzun zamandır beklediğim bir kulaklık vardı ve onun siparişini sonunda elimize aldık. Edifier'ın T W S iki yüz Plus modeli geldi bize. Çok merak ediyordum, birazcık pahalı da bir kulaklık aslında baktığınızda. Hemen başında da videonu söyleyeyim, bu kulaklığı sizlerden birinize hediye edeceğiz ve hemen de şimdi incelemesine geçelim. Öncelikle tasarımdan başlamak istiyorum ben. Yani ben bu rengi çok bayıldım. Yani e, böyle gri, duman grisi gibi bir rengi var. Üstünde Edifier yazısı da böyle altın renkli falan. Gayet güzel ama eksi yazacağım bir nokta var ki o da çok parmak izi bırakıyor. Yani malzeme kalitesinden değil ama üstündeki o kaplamadan dolayı bir böyle bir parmak izi bırakıyor. Bunu çok sevmedim açıkçası ama elde tutuş hissiyatı, sonrasında kapağın açılıp kapanma sesi, yani çok ucuz hissettirmiyor. Yani gayet kendi parasının hakkını veren bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık böyle Apple'ın AirPods boyutunda falan sanırsam, yani çok elime almadım AirPods Pro'yu veya AirPods normal AirPods'ları ama kutusunun gayet küçük olduğunu söyleyebilirim. Kutusundan çıkarttığımda da gayet çok rahat bir şekilde alıp koyabiliyorum içine de. Yani düşme gibi bir problem yaşamadım yani veya salladığımda da herhangi bir şekilde düşmedi, cebimden de düşmedi. Gayet korunaklı bir şekilde kutunun içerisinde kulaklıklar korunuyor. Alt tarafında burada U S B Type-C'den şarj oluyor ve yaklaşık ne kadar da söyleyeyim size, bir saat gibi bir sürede şarj oluyor. Hemen pile gelmişken ondan da bahsedeyim. İçerisinde yüz miliamperlik bir pil var. Kutu ve kulaklıklar dahil. Bu şekilde de çok güzel bir deneyim sunuyor sizlere. Yaklaşık altı saatlik bir şarj süresi var ve sadece bu kulaklıkların şarj süresi on sekiz saatte kutuyla beraber şarjı gidebiliyor ve toplam yirmi dört saatlik bir şarj ömrü var. Yani ben şöyle bir hesap yaptığımda kabataslak, yani yirmi dört saat, ben gidiş geliş süremden dört saat günlük hesap edersem yirmi dört bölü dörtten altı günlük, yani haftada bir şarja takar durumdayım ben bu kulaklığı kullandığım süre boyunca. Herhangi bir problem olmuyor. Type-C bağlantısı olduğu için telefonunuzda da Type-C şarjı olduktan sonra bunu da o şekilde şarj edebiliyorsunuz ama kutudan gördüğünüz gibi burada bir adet kendi şarj aletinin kablosu çıkıyor. Tabii şarj aleti çıkmıyor. Onun dışında kutudan böyle gerçekten çok güzel böyle dokusunun olduğu bir e, burada bir kendi kutusu da var, daha doğrusu nasıl diyeyim, burada bir torbası var ve bu şekilde de taşıyabiliyorsunuz. Açıkçası ben gerek duymuyorum böyle şeylere. En azından cebimin altına, montun cebine, işte artık yaza da girmeye başlayınca şortun cebine falan atabiliyorsunuz. Bu şekilde de size taşıma imkanı sunuyor. Kutu tasarımı gerçekten çok güzel ama birazcık da kulaklıklardan bahsedelim bence. Kulaklıklar silikonsuz bir yapıda. Silikonsuz yapıyı kimileri seviyor, kimileri sevmiyor. Ben sevmeyen taraftan daha çok ben silikonlu kulaklıkları seviyorum. Neden? Çünkü müzik kalitesini daha iyi duyabiliyorsunuz. Çünkü kulağınıza burada taktığınızda içeriden gelen sesi, yani bası da, tizi de, midleri de, enstrümanları da buradaki hava boşluğundan dışarıya çıkabiliyor. Yani dışarıya da ses verebiliyor açıkçası. Bu yüzden yani Tam bir müzik deneyimini yaşayamıyorsunuz açıkçası ama kulak sağlığı için bu kulaklıklar, yani silikonsuz modeller daha iyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü eğer silikonlu modelleri kulağınıza taktığınızda ve bangır bangır o müziği dinledikten sonra kulak sağlığı için zararlı. Biraz da böyle kulaktaki e, o kiri, daha doğrusu kir demeyeyim de daha doğrusu kulağımızı temizleyen sıvıyı da etkiliyor. Onun üretmemesi için, kulağın onu üretmemesi için bir neden oluyor açıkçası. Bu yüzden de silikonsuz kulaklıkları kullanmak bence daha sağlıklı ve bu şekilde de uzmanlar da uyarıyor. Ek olarak bu kulaklıkların bir artısı daha var. Görüşme kalitesi bu kulaklıklarda daha iyi. Yani saplı olduğu için bu şekilde. Mikrofon da alt tarafında bulunduğu için konuşma kalitesi çok daha iyi oluyor. Hemen burada size hem dış ortamda hem iç ortamda nasıl bir ses deneyimi sunduğunu, nasıl bir mikrofon kalitesi sunduğunu gösterelim.
Şu anda sesimi EDIFIER T W S iki yüz Plus kulaklıklardan duyuyorsunuz. Dış ortamdayım ve hafif bir rüzgar var. Sizce nasıl? Dış ortamdaki ses kaydı bu şekilde. Şu anda sesimi EDIFIER T W S iki yüz Plus kulaklıklardan duyuyorsunuz. Ofis ortamındayım. Herhangi rahatsız edici bir ses bulunmuyor. Kulaklardan da alınan mikrofon kalitesindeki ses de bu şekilde.
Evet, gördüğünüz gibi ben burada gerçekten çok beğendim. Yani hem içeride hem de dışarıda mikrofon kalitesi gerçekten güzel. Yolda giderken de konuşabiliyorsunuz rahat rahat. İş ortamında da çok rahat konuşabiliyorsunuz. Yani eğer mikrofonla çok işiniz varsa ve silikonsuz bir model alacaksanız kesinlikle bu kulaklığı tercih edebilirsiniz diyebilirim. Peki Eren sesi nasıl diye söylediğinizi de duyar gibiyim. Şunu da kulağıma böyle bir takayım. Böyle konuşayım, daha rahat hissedeceğim kendimi. Burada on üç milimetrelik bir sürücü var kulaklıkta. on üç milimetre olması gerçekten çok güzel. Yani ortalamanın da üstünde diyebilirim. Yani burada Oppo, Huawei ve diğer e, kulaklık üreticilerin markalarına da baktığımızda on, on iki gibi e, değerler görüyoruz. Burada da on üç milimetrelik sürücünün olması gerçekten çok güzel. Sesleri güzel. Aslında sesleri çok yüksek de verebiliyor ama dediğim gibi silikonsuz yapısı olması sayesinde de burada sesler birazcık dışarıya taşabiliyor ve sizin müzik zevkinize birazcık ket vurabiliyor, dem vurabiliyor. on altı bit ve yirmi dört bit ses desteği var. Bu sayede kaliteli müzikleri de kaliteli bir şekilde dinleyebiliyorsunuz açıkçası. Bunu çok sevdim ben. Herhangi bir gecikme yok çünkü neden? Bluetooth beş nokta iki teknolojisini kullanıyor. Oyun oynarken, film izlerken, müzik dinlerken hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Biz burada P U B G'de bir test yaptık. P U B G'deki ateş ederken ne kadar gecikme yapıyor diye. Gayet de az bir gecikmesi var. Çünkü zaten burada Qualcomm'un A P T X desteği var ve A A C dediğimiz Advanced Audio Coding, yani Türkçesiyle de gelişmiş ses kodlama teknolojisi var. Yani sesleri o birazcık daha sıkıştırarak size sunuyor ve sıkıştırması size daha hızlı iletmesini sağlıyor. Bu yüzden de sesler olabildiğince gecikmesi size geliyor. Çünkü bu gecikme bildiğiniz gibi Bluetooth, Bluetooth'ta da bu şekilde gecikme olması kulaklıktaki zevki çok çok daha azaltıyor. Burada P U B G test yaptık. P U B G'deki testi size hemen burada da gösterelim.
Yani gördüğünüz gibi burada P U B G'deki az bir ses gecikmesi olması sizin savaş anındayken de gayet iyi bir şekilde götürecektir. Çünkü düşmanların ayak seslerini, düşmanların silah seslerini çok daha rahat duyabiliyorsunuz açıkçası. Ek olarak şunu söylemeliyim ki on metrelik bir çekim gücü var. Burada da test yaptığımızda biz Doğuş'ta da aşağıda ben yanlışlıkla Bluetooth'u açık bırakmıştım o detay çekimlerini yaparken sağ olsun. Bana dedi ki müzik mi dinliyordun sen dedi. Ben de <laughs> hayır dedim, yanlışlıkla açıldı dedi müzik. Oradan yani yaklaşık on metrelik bir e, menzil var. Bu on metre yeterli zaten, hani Bluetooth kulaklığı hep yanımıza taşıyoruz. Yani telefonu bir yere bırakıp Bluetooth kulaklıkla çok fazla bir yere gitmiyoruz. Yani evin içerisinde belki birisiyle konuşurken bu şekilde hani e, hareket halinde olabiliriz. O da on metre bence gayet yeterli bir seviyede düşünüyorum. Fazla olsa daha iyi olur ama az olması da beklenemez açıkçası. Ek olarak şundan bahsetmek istiyorum ki burada I P elli dört sertifikası var. Yani ne demek bu I P elli dört? Su ve toza karşı bir dayanıklı var ama böyle şarıl şarıl suya dayanıklı <laughs> değil tabii ki. Su sıçramalarına karşı dayanıklı ve kulağınızdaki tere karşı dayanıklı. Herhangi bir koşuda, bir terlemede e, burada kesinlikle su geçirmeyecektir veya toz geçirmeyecektir. Bu sayede de içiniz rahat olabilir. Bir test yaptım ben, kulaktan sallanıyor mu sallanmıyor mu, koşu esnasında nasıl oluyor onu da bir izleyelim. Ondan sonra tekrardan devam edeyim ben. Aynı zamanda şundan da bahsetmek istiyorum. Bu kulakların ikisinde de mikrofon olduğu için herhangi bir kulaklığı çıkarıp kulaklığı kutusuna koyduğunuz zaman da birisiyle görüşme yaptığınızda görüşmeniz kesilmiyor. Bu kulaktan devam ediyor görüşmeniz. Bu konuda bence iyi. Çünkü neden? Hani zaten mikrofon kalitesi iyi olan bir model. O yüzden de bir tane kulaklığı hep kullanarak devam edebiliyorsunuz. Zaten bağlantı tarafında da normalde bilirsiniz Bluetooth kulakları hep ikisi ayrı ayrı, işte left right olarak da bağlanır. Burada sadece tek bir isim çıkıyor. O da EDIFIER T W S iki yüz Plus diye çıkıyor. Bağlıyorsunuz ve bu şekilde de devam ediyor. Zaten bağlantısı artık her Bluetooth kulaklıkta olduğu gibi arka tarafında bulunan tuş sayesinde yapabiliyorsunuz. Bu tuşa basılı tuttuktan sonra içerisindeki ışıkları yanıyor ve artık ben aktifim diyor ve Bluetooth telefona bağlanıyor. Bu şekilde de kullanım kolaylığı sağlıyor. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz bu kulaklık hakkında? Ben gerçekten çok beğendim ama belki silikonlu olsa çok daha beğenebilirdim ama bu haliyle de gerçekten çok güzel. Benim burada özellikle dikkatini çekmek istediğim şey şu ki gecikmesi. Kulakta gerçekten neredeyse hiç gecikme yok. Zaten dediğim gibi bu Qualcomm'un A P T X desteği sayesinde yaklaşık seksen doksan e, milisaniye bir aralıkta bir gecikme var ve hani burada oyunlarda da yeterli bir deneyim sunuyor açıkçası. yüz ve üstündeki e, gecikmelerde orada birazcık evet burada gecikme var diye hissediyorsunuz ama burada gerçekten gecikme çok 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 az. Bu yüzden de bu kulaklığı en sevdiğim yanı bu oldu. Son olarak tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu kulaklığı sizlerden birine hediye olarak vereceğiz. Lütfen YouTube kanalımızı ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Çünkü gönderileri de oradan paylaşıp oradan takip edeceğiz ve çekilişi de Instagram üzerinden yapacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen bu kulaklık hakkında yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde de bizlerle paylaşmayı unutmayın diyelim. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.